Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda Aykut Amcanız. Bugün V S atmaktan ciğerim soldu ama yapacak bir şey yok. Yine oynayacağız. Biz sözümüzün arkasındayız. Bunu sürekli söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Yok lan dur, o farklı bir mevzuydu. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Blue team has scored for the time.
Smoxy. İşte bunlar. Sanki oynadık diye hatırlıyorum abi diyor oynamadık. Oğlum ben yaşlıyım, ben her şeyi unutuyorum. Bak.
Reloading!
Reloading. Çat. Arabada çat. O kafam çarptı. O, psikopata bak. Çok şu mu lan sen gibi çocuk?
Fired! Cover me!
Heh. Nasıl oğlum, susadım lan ben. Nasıl bir manyağım ben ya. üç saattir yayın yapıyorum. Yayın değil. Oyun oynuyorum. Ama geçen adam on, yirmi dört saat yaptı ya. Do maşallah var. Bir Metin iki oynadı.
Reloading!
Lan. Maşallah güzel kardeşim. Böyle zıplaya zıplaya geliyor. Aa ben de vurdum. Havadayken vurdum lan onu. Mikrofonumu kapatayım da. Bunu da kapatalım. Dur lan. Aa! Çok tehlikeli bir şey oldu orada. Şimdi basıyorum üzerine. Basamadım. Aa, bak bu da buradan istiyor. Kaçmış lan o. Oğlum sen nasıl bir manyaksın lan? Cover me. Cover me.
O ne lan? Maşallah. Eline koluna sağlık. Oğlum hiçbir şey duymuyorum.
Reloading!
Bak bak bu çocuk da oradan oraya zıpladı. Oğlum ben mi yapamıyorum?
No mercy!
Bak burada yere yatınca işe, işe yarıyormuş az bir şey de.
Cover me!
Sürekli yatınca da çok kötü bir durum ya. İnsan bir sorguluyor yani. Oğlum ben ne yapıyorum? Gel buraya gel. Bu kadar vurduktan sonra zank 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 zank. Bak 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 psikopata bak. Aha geliyor, tepeme geliyor.
Cover me!
Aha mermi bitti. <laughs> Çok iyiydi. Yok artık daha neler be. Oğlum adam sıçrayıp duruyor ya.
Reloading!
Yeter ama. <laughs> Şakacı çocuk. Ulan. Bunlar psikopat mısınız lan siz?
Cover me!
Kaç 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 abi bir saniye. Oğlum niye duruyordu o? Ne bir şey mi oldu acaba? Mermim kalmadı.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Güzel mermim yok mesela. Güzel güzel. Nice nice nice. Adamı deli ettiniz lan. Hayır la. Aa. Mortingenstraße yani. Ana gülüm.
Reloading!
Reloading.
Cover me!
Bence buradan gelir. Sallıyorum. Gelmiş lan. Ya ama basıyorsun ha. Basıyorsun ha. Oğlum ayıp değil mi lan? Bu para mı lan? Bak şuraya bir çıksana.
<laughs> Çok iyisin. Güzel. Zevki var, zevki. Bir tane yedi lan o kafaya. Aa, nasıl vuramadım? Yeğenim. Ee... Allah'ın rahmeti ve bereketi de üstünde galiba da.
Reloading! Fire!
Bu ne böyle ya? Ne ölmek biliyorsun ne dirilmek.
Cover me!
Dirilmeyi biliyorsun. Çok vurdum be. Ah, sağlık olsun. Racona sığar mı? Sığmaz. Piu. Mermi kulağımdan sekti reis. Hesaplama yapmış. Hesaplama yapmış. Kaç kaç.
Reloading!
Bak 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 kulağımda bir yapıyor. Nerede oğlum? Biraz dinleneyim ya. Alnının çatına kodu mu adamın?
Cover me!
A V M'yi almış ya. Geliyor. Geliyor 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 geliyor.
No mercy!
Kaç kaç kaç.
Reloading!
Yapıştır. Çat. Çurt. Ama oğlum ne oluyor lan? Aa, nereden çıktı lan o? Gelme, kovalama beni. Bak bak. Beynine zırt. Aha.
Reloading! Nice shot!
Güzel kardeşim, neden zorluyorsun? Zınk.
Cover me!
Kaç lan kaç. <laughs> Var var oğlum, nasıl eğileyim ben oraya? <laughs> Kafa yapıma.
thirty seconds left. The blue team is in the lead. Reloading!
Aa gelmiş.
Cover me!
Bir tane yedi de.
Down!
Aa çok kötü. Şuraya gel de şöyle bir aslan bakışlı. O, hadi gel. Nice. Olur olur. Vallahi. Shadow. Svoxy. Rusla. Sen de gel oğlum. Svoxy. Aman tipe bak. Svoxy ellerine sağlık. on numara oynuyorsun. Gerçekten harbiden on numara. Çok kaçıyorsun, küçüyorsun ama bir şeyler yapıyorsun. Çok tatlı oluyor. Ve oyunun zevkini çıkartıyorsun yani. Demem o ki herhangi bir gün senin de videon yayınlanacak. Bildirimleri açarsan görürsün. Yayınlandıktan sonra kendi videonun altına yorum yaparsan daha tatlı olur. Kendine iyi bak. Hoşça kal.